Sen Çal Kapımı dizisinin yurt dışında, özellikle de Latin Amerika ülkelerinde elde ettiği büyük başarının ardından Kerem Bürsin, kariyerini bambaşka bir noktaya taşıdı. Özellikle İspanya'da büyük bir hayran kitlesi edinen yakışıklı oyuncu şimdi de çok büyük bir ödüle layık görüldü. Bugüne kadar birçok dizide rol alan ancak Sen Çal Kapımı ile dünyada büyük bir çıkış yapan Kerem Bürsin özellikle İspanya'yı fethetmeye devam ediyor. Ülkede hatırı sayılır büyüklükte bir hayran kitlesine sahip olan yakışıklı oyuncu ülkenin en iyi aktörü seçildi. Kerem Bürsin Premios Telenovela iki bin yirmi birde Sen Çal Kapımı dizisinde canlandırdığı Serkan Bolat karakteriyle en iyi aktör ödülüne layık görüldü. Yakışıklı oyuncu altı yüz yetmiş beş binden fazla oy alarak bu ödülün sahibi oldu. Oyların yüzde altmışını alan Kerem Bürsin kendisi gibi bu ödüle aday olan Can Yaman ve Furkan Andıç'ı da geride bırakmayı başardı. Kariyerinde çok hareketli günler yaşayan Kerem Bürsin'in yeni projeleri de çok büyük olacak gibi görünüyor. Son dönemde iki kez İspanya'ya giden oyuncu, burada yaptığı temaslar ve görüşmelerle bambaşka iş ilişkilerinin de kapılarını araladı. Kerem Bürsin'in bu ziyaretleri sonrasında yeni ve sürpriz işbirliği haberlerinin gelmesi bekleniyor. Bu konuyla ilgili olarak oyuncu net bir şey söylemese de yakında bir sürpriz yapabileceği de sözlerinden anlaşılıyor. İspanya ziyaretinde dünyaca ünlü oyuncu Antonio Banderas'la tanışan ve arkadaş olan Bürsin, bu ülkede yeni bir projeye de imza atmaya hazırlanıyor. Kerem Bürsin Antonio Banderas ile bir projesinin gündemde olduğunu ve her iki tarafın da istekli olduğunu dile getirmişti. Kerem Bürsin, Disney Plus için çekeceği projeyle de gündemde. Bürsin'in, Disney Plus için çekilecek bir filmde oynayacağı öğrenildi. İddiaya göre filmde Kerem Bürsin'in bu filmdeki partneri, Yargı ile kariyerinde büyük bir çıkış yapan Pınar Deniz olacak.